Sizin hatırınıza.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü bu hafta Basra sıcakları etkisi altında olunacağını bildirdi. Bayram süresince mevsim normallerinde seyreden sıcaklık bu hafta artış kaydedecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden elde edilen verilere göre bu hafta Basra sıcaklıklarının etkisi altına gireceğiz.
Böyle serinliyoruz. Güzel Bolumuzu serinletiyoruz.
Hafta başından itibaren hava sıcaklıklarının artarak ülke genelinde mevsim normallerinin iki ila beş derece üzerinde seyredeceği ve yurdun kuzeydoğu kesimleri dışında büyük bir bölümünün yağışsız geçeceği tahmin ediliyor. Hafta sonuna kadar en yüksek hava sıcaklıklarının Bolu'da otuz iki derece civarında seyretmesi bekleniyor. Buna göre bu hafta havanın şöyle olması bekleniyor. yirmi bir Temmuz Salı parçalı bulutlu, en yüksek sıcaklık otuz bir, en düşük on altı derece. yirmi iki Temmuz Çarşamba az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık otuz bir, en düşük on beş derece. yirmi üç Temmuz Perşembe az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık otuz iki, en düşük on beş derece. yirmi dört Temmuz Cuma az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık otuz, en düşük on beş derece.
Sizin hatırınıza.
Yetkililer yüksek hava sıcaklıklarının oluşturabileceği başta sağlık sorunları olmak üzere olumsuzluklara karşı tedbirli olunmasını istedi.